Herkese merhabalar, ben Aykut. Bu videoda eternal nokta g g isimli internet sitesinden ve bu siteyi kullanarak nasıl gelir elde edebileceğinizden bahsedeceğim. Bildiğiniz üzere N F T çılgınlığı son dönemlerde oldukça arttı ve bu alanda her gün yeni projeler ortaya çıkmakta. Eternal da bu projelerden bir tanesi. Ben Eternal'ı yaklaşık iki aydır kullanıyorum ve tüm dinamiklerine hakim olduğumu düşünüyorum. Bu nedenle böyle bir video çekmeye karar verdim. Umarım faydalı olur. Dilerseniz hemen başlayalım. Eternal'ın ne olduğundan kısaca bahsetmek gerekirse temelde şu şekilde işliyor. Twitch yayıncılarının ürettiği içeriklerden alınan bazı kesitlerin koleksiyon haline getirilerek satışa sunulduğu bir N F T platformu. Burada zaten siteye giriş yaptığımızda güzel bir banner yapmışlar ve olayı özetlemeye çalışmışlar. Örneğin burada bir Twitch yayınından alınan bir sahne görüyoruz. Bunu N F T haline getirmişler ve burada satıyorlar. Tabii ki bunu doğrudan satmak yerine koleksiyon haline getirmiş ve yayıncılarla birlikte çalışarak satıyorlar. Yani Twitch yayıncılarıyla anlaşıyorlar ve her satıştan onlara da pay verecek şekilde onların koleksiyonlarını üretiyorlar. Bu sayede de onların takipçileri ya da sistemi kullanan kişiler buraya gelip paket satın alarak içerisinden ne çıkacağı belli olmayan paketlere para vererek N F T satın almış oluyorlar. Peki biz buradan nasıl para kazanacağız? Çok basit. Öncelikle üye olma kısmını kısaca bir göstereyim. Aslında gerek yok ama çıkış yaptım. Twitch hesabınızla ya da Gmail hesabınızla üye olabiliyorsunuz. Çok kolay şekilde herhangi bir mobil doğrulama ya da kimlik doğrulama olmadan doğrudan giriş yapabiliyorsunuz. Giriş yaptıktan sonra burası benim profilim. Şimdi ana sayfaya geleceğim. Buradaki Pack Drops kısmı benim için önemli. Burada her on dört günde bir, genellikle perşembe günleri saat sekizde droplar oluyor. Yani etkinlikler oluyor ve paket satın alıyorsunuz. Her paketin bedeli dokuz nokta doksan dokuz dolar ve kişi başına genelde üç paket satın alabiliyorsunuz. Bazı droplarda beşe çıkartıyorlar ama genelde üç paket alabiliyorsunuz. Ve paket, her paketin içerisinden de beş tane moment, yani beş tane farklı N F T çıkıyor. Bunları da burada Marketplace bölümünde satarak para kazanıyorsunuz. Ben şimdi kendi satın alma geçmişimi göstermek istiyorum. Buraya profile geldim. Balans kısmına girdim. Bakın başlangıçta Los Santos Forever isimli oyundan, oyuna ait koleksiyondan üç tane paket satın almışım. Kredi kartımla başladım, buraya para yatırdım. Toplamda otuz dolarlık bir yatırım yaptım. Ve içerisinden bu şekilde momentlar çıktı. Bunları da markette satarak gelir elde etmeye başladım. Ardından olan droplara kredi kartıyla ödeme yapmak yerine içerideki bakiyemi kullanarak ödeme yaptım ve bu şekilde paramı gittikçe katlamış oldum. Şu anda dört yüz kırk dört nokta doksan dokuz dolarım var. Aynı zamanda da elimde bir sürü moment var. Bunların değerini de birazdan hesaplayacağız. Yani yaklaşık şu an bin dolarlık bir burada bir ciro yapmış bulundum. Sadece otuz dolar yatırarak. Şimdi üye olduktan sonra burayı takip edeceksiniz demiştim. Aynı zamanda Twitter ve Discord'da da takip edebilirsiniz. Mesela bir gün yirmi saat sonra yeni bir drop var. Şu anda içeriği belli değil, gizli gözüküyor. Muhtemelen yarın belli olur. Bu da genelde bir tane oyunla ilgili oluyor. Ben buradaki tüm droplara katıldım neredeyse ve son derece kazançlı bir sistem olarak görüyorum şu anda burayı ve gittikçe de gelişen bir ekibi var. Her geçen gün büyüyorlar ve yeni anlaşmalar yapıyorlar. Bu nedenle buraya yatırım yapmanızı kesinlikle tavsiye ederim. Zaten başlangıçta otuz dolar yatırmanıza bile gerek yok. Sadece on dolarla bile başlasanız on dolarlık bir paket alarak içerisinden beş tane N F T'ye sahip olabilirsiniz. Bunları da markette zaten iki dolardan satsanız bile paranız çıkmış olacak. Zaten iki dolardan fazla ediyorlar her türlü. Şöyle göstereyim şimdi onu da. Burada mesela söylemiş üç tane alabilir demiş bir kişi. Paketin içerisinden bahsedelim. Ne tür şeyler çıkıyor. Ben mesela profilime gelerek göstermek istiyorum. Burada mesela çıkan N F T'lerin tipi var. Mesela burada common var, uncommon var, mythic var ya da rare çıkıyor. Bunların anlamları ne demek? Onlardan bahsedeyim hızlıca. Adından da anlaşılacağı üzere common yaygın demek, yani en dandikleri olarak düşünebiliriz. Uncommon yaygın olmayan, bir tık daha pahalı. Bunun dışında da rare ya da mythic çıkabilir. Rare nadir demek. Mythic zaten en değerlisi ve çok çok az sayıda bulunuyor. Örneğin şurada bana bir tane çıkmıştı ve üç yüz doları şu an satmaya çalışıyorum. Gördüğünüz gibi bundan sadece yirmi beş tane üretilmiş. Bana da on bir seri numaralı gelmiş. Common'lara bakıyoruz. beş yüz tane var. Bu yüzden değeri çok düşük. Bu şekilde yani ne kadar nadir olursa o kadar değerli. Paketlerin içerisinden de üç tane common çıkıyor. Bir tane uncommon çıkıyor. Bir tane de ya uncommon ya rare ya da mythic çıkıyor.
That's new to Rust.
Yani şansınıza en kötü ihtimalle üç common iki uncommon çıkabilir. Bu durumda da common'ları iki dolardan satsanız, uncommon'ları da beşer dolardan satsanız yaklaşık gene verdiğiniz paket parasını çıkarmış oluyorsunuz. Ama tabii ki rare ya da mythic çıkarsa çok daha fazla kazançlı olacaksınız.
Burada şimdi marketi inceleyerek alım satım stratejileri de var. Fakat ben hiçbir şekilde alım satıma girmiyorum. Çünkü ona ayıracak vaktim yok. Doğrudan ben her iki haftada bir on dakikamı ayırarak paket satın alıyorum ve içerisinden çıkanları satıyorum. Bir kısmını da elimde tutuyorum. Çünkü yani şu anda pazar birazcık durgunlaştı ve zaten yani satamayacağım şeyi çok ucuz fiyata koymak istemiyorum. O yüzden de bazılarını bekletiyorum. Bu arada şu anda sistemde para çekme henüz yok arkadaşlar. Bu aslında bizim için son derece iyi bir şey. Çünkü pazarın canlı olmasını sağlıyor. Mesela burada para çekme olsa ben buradaki dört yüz kırk dört, dört yüz kırk dört dolarımı anında çekerdim. Fakat para çekme henüz gelmediği için birçok kişi bu şekilde bakiyeye sahip ve bu bakiye ile gidip marketten bir şeyler alıyorlar ve sürekli piyasa canlı kalıyor. Biliyorsunuz ki N B A Top Shot da buna çok benzer bir sistemdi ve para çekme orada da yeni geldi. Para çekme gelmeden önce orada para kazanmak çok kolaydı. Birçok kişi dışarı bakiye çıkaramadığı için içeride bir şeyler satın alıyordu ve herkes bakiyesini hızlı şekilde katlamıştı. Fakat para çekme geldikten sonra pazar bir anda düştü ve en ucuz moment, momentlar şu anda üç dolar, iki dolar sürünüyor yani yerlerde. Burası da yakında o şekilde olacak. Bu yüzden erkenden buraya girerek para biriktirebilirsiniz. Bakiyenizi arttırıp altı ay ya da bir yıl sonra güzel paralar çekebilirsiniz. Ben buraya uzun vadeli yatırım olarak baktığım için şu anda iki haftada bir droplara katılıyorum. Zaten başlangıçta sadece para yatırdım. İçerideki paramı değerlendiriyorum. O yüzden benim için şu anda Eternal çok güzel ilerliyor arkadaşlar. Sizlere de tavsiye ederim. Birazcık ekibi incelemek istiyorum. Mesela burada Twitter hesaplarını göstereyim. Ben ilk takip ettiğimde Eternal'ı iki yüz takipçisi falan vardı. Şu anda gittikçe artmış. Bakın mesela Flow'la falan işte şey yapıyorlar, röportaj falan yapıyorlar. Ve N B A Top Shot'la partner olan firmalarla da ortaklık kuruyorlar. Yani bu aslında N B A Top Shot'la aynı yolu izlediklerini gösteriyor. Bu yüzden güveniyorum. Mesela burada demiş ki K Y C onayı, leaderboard falan özellikler eklendi vesaire. Yakında mesela K Y C gelecek demiş. Bu şekilde bunlar sürekli gelişmeye devam ediyor. Ben ilk başladığımda doğru düzgün ekipleri bile yoktu. Küçük bir startup olduğu için. Yani Twitter'da adamlar geliştirici ilanı veriyorlardı ve şimdi gittikçe gelişiyorlar. Bu yüzden ben bunlara son derece güveniyorum. Discord'da da zaten her şeyi şeffaf şekilde adminler açıklamaya çalışıyor. Burada peki diğer güzel bir yol, bir olay var. Ondan bahsetmek istiyorum. Şimdi burada Creators'a geldiğimizde çalıştığı Twitch yayıncılarını görüyoruz. Mesela burada Pistola diye birine girdim rastgele.
Bu şu ana kadar iki yüz yirmi sekizden fazla satış yapmış ve her birinden yüzde on kazanç elde etmiş. Bu adamın mesela Twitter'ına girelim. kırk sekiz bin takipçisi var. Yani Twitch'te muhtemelen daha fazladır. Instagram'da da vardır. Bu adamlar Eternal'ın sürekli olarak reklamını yapıyorlar. Diyor ki mesela benim burada N F T'lerim satışa çıkacak. Hemen sıraya girin, satın alın. Ve bunun takipçileri de sisteme üye oluyor. Böyle böyle Eternal son derece büyümeye başladı ve her geçen gün yeni kullanıcılar geliyor. Bu aslında çok iyi bir şey ama bizim açımızdan bir tık da kötü de olabilir. Çünkü paket almak gittikçe zorlaşıyor. Bakın Türk birine denk geldim şu anda. Türk de değilmiş. Onur sandım bir anda. Neyse. Bu şekilde sistem oldukça basit arkadaşlar. Gireceksiniz, üye olduktan sonra buradaki Pack Drops kısmında dropları bekleyeceksiniz ve çıkan momentları markette satarak para kazanacaksınız. Hemen satışa koymayı göstereyim. Mesela burada benim bir tane N F T'm var diyelim. Burada Place for Sale diyorum. yüz dolara koyarsam mesela bunun sahibi on dolar kazanıyor. Yani bu Twitch yayıncısı on dolar, bunun yüzde onunu alıyor. yüzde beşi de marketplace fee, yani marketin kestiği komisyon. Toplamda elime seksen beş dolar geçecek bunu satarsam. Şimdi burada da mesela diğer marketteki fiyatlarını görebiliyoruz. İnsanlar kaç paraya koymuş. Bayağı bir satışta şu anda. Çünkü bu common olduğu için bunu satan çok kişi var. Burada da satışları görebiliyoruz. Geçmiş satışlar. Bakın altı Ağustos, beş Ağustos diye gidiyor. İkişer dolardan bunu hep satmışlar. Ben iki dolarlıkları satmak istemiyorum. Tutuyorum, elimde kalsın. Yarın öbür gün değerlenirse daha fazla fiyata satarım. Değerlenmezse de kalır öyle. Nasıl olsa para çekimi şu anda yok. O yüzden acelem de yok. Peki elimizdeki oyuncuların değerleri, oyuncu diyorum. Elimizdeki momentların değerlerini nasıl ölçebiliriz? Bununla da ilgili güzel bir site göstereceğim arkadaşlar. Evaluate nokta market sitesine girerek buradan Eternal'ı seçiyoruz. Diğer N F T projeleri de var. Portfolio kısmından Account Value dedim. Ve buraya kendi kullanıcı adımı giriyorum. Gördüğünüz gibi şu anda benim elimdekileri beş yüz yetmiş dokuz dolar olarak gösterdi. Fakat bunları en düşük fiyata göre kabul ediyor. Yani burada mesela AimLock diye bir şey var benim elimde. on bir seri numaralı. Buna iki yüz seksen dolar değer biçmiş.
Bu yani markette en düşük iki yüz seksene satılıyor. Bu yüzden buna iki yüz seksen demiş. Aslında ben bunu üç yüz dolara koydum. Çünkü seri numarası on bir. Yani daha değerli olarak gördüğüm için üç yüze koydum. Dursun, yarın öbür gün satılacağını düşünüyorum. Burada fiyatlara göre de sıralayarak en ucuzlar mesela şu anda iki dolara kadar düştü. Sürekli drop geldikçe fiyatlar düşüyor. Yani birkaç ay önce ilk girdiğim zamanlarda en düşük fiyatlar beş altı dolardan başlıyordu. Bir ara on dolara kadar çıkmıştı. Şimdi oldukça düştü. Çünkü common'ların sayısı da arttı. beş yüz oldu mesela. yüz de aslında common'lar. O yüzden piyasa gittikçe düşüyor. Düşmeden önce bir an önce üye olup paket satın alarak içeride bakiye yapmaya başlayabilirsiniz. Başka söyleyeceğim bir şey var mı diye bakıyorum. Paket alımından bahsedeyim birazcık. Burada şimdi drop kısmına gelerek ana sayfadan tekrar geleyim. Perşembe günü saat sekizde bir drop olacak. Burada bekleyeceğiz ve buradaki kronometre sıfırlandığı anda burada sayfayı yenileyip Buy Now butonuna basacağız ve bizi bir sıraya atacak. Sıraya attıktan sonra kendi sıramız geldiğinde kaç tane alacaksak seçip onaylıyoruz ve paketleri satın alıyoruz. İlk başta kredi kartıyla alıyorsunuz. Daha sonra bakiyeniz olacağı için içerideki bakiyeyle alabilirsiniz. Ben denemenizi tavsiye ederim. Şu anda aslında birçok N F T projesi var. Bunlar bir de çok fazla ücret alanlar da var. Mesela en düşük bir genelde N F T projesine biz yüz elli iki yüz dolar yatırıyoruz. Basit bir karakter satın alıyoruz ve iki yüz dolardan başlıyor taban fiyat. Bu çok daha ucuz ve uzun vadeli bir yatırım olduğu için benim hoşuma gitti ve ekibimle birlikte yaklaşık iki aydır tüm droplara katılıyoruz. Sizlere de katılmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda paket alımı ve açımı ile ilgili de ilgili detaylı bir inceleme yapacağım. Şimdiden herkese başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.